Evet, şimdi İsmail Kartal nasıl bir e, kadroyla sahaya çıkacak? E, bunu da istersen bir konuşalım e, Taner.
Tabii ki.
Muhtemelen tabii çok rahat bir galibiyet aldığı için ilk maçta bir rotasyon tercih edecek. E, kalede yine İrfan Can'ı göreceğiz. E, Osayi, Becao, Djiku, Oosterwolde. E, Ferdi'nin yokluğunu belki konuşabiliriz bu noktada. Ferdisizliği çok bilmiyor Fenerbahçe. E, bunu e, değerlendirebiliriz.
Hı hı.
Becao, Djiku aslında sezon boyunca zannediyorum Fenerbahçe'nin ideal ikilisi olması beklenen bir ikili.
Ben Dzeko'yu bu kadroda beklemiyorum ama. Onu da söyleyeyim.
Djiku'yu.
Djiku, pardon, Dzeko'yu. Djiku değil.
Djiku Becao ikilisi savunmada İsmail, Fred, İrfan, Mert Hakan, Tadic, Dzeko.
Evet, pardon.
Dedin ki Dzeko'yu beklemiyorum bu isimler arasında.
Evet. Beklemiyorum. Muhtemelen Ahmet Selim Kul antrenmanlardan bilgi aldığı için Dzeko oynayacaktır.
Hı hı.
Ama ben biraz daha şöyle bir beklentim var aslına bakarsan.
Evet.
Oyuncu otuz yedi yaşında. beş birin rövanşına gidiyorsun ve altmış maça yakın bir periyoda çıkacaksın. En azından böyle rahat çıktığın bir karşılaşmada Umut gibi, Umut Nayır gibi arkada bekleyen oyuncuları sahaya sürmek oyuncuyu da fiziksel anlamda sakatlanma riski açısından korumak anlamına geliyor.
Evet. Evet.
Yani şu kadro hani ligde bir maça çıksa bu kadroya rotasyonu demezsin. Yani şu kadroya baksana, yani Osayi, Oosterwolde son dönemde çıkan performans, İrfan Can, Tadic, Dzeko.
Tabii.
Yani şu kadro bence rotasyon kadrosu değil. Ve Fenerbahçe'nin hazırlık maçı performanslarına baktığımız zaman işte Mert Hakan'ı gösterdiği oyun, İrfan Can'ın son dönemlerdeki bence çıkış diye adlayabileceğimiz çıkışı, Oosterwolde keza aynı şekilde.
Yükselişi, evet.
Yani Ferdi Kadıoğlu'nun da arayacak bir kadro olduğunu düşünmüyorum. Ha, Ferdi çok iyi bir oyun oynuyor evet, ama Ferdi'nin mevkisinde oynayan oyunculara baktığımız zaman Osayi ve Oosterwolde hücuma, hücum oyununa gösterdikleri katkıda Ferdi'yi muhtemelen aratmayacaktır gibi gözüküyor.
Evet, aslında e, o kadar alternatifli bir kadro oluşturdu ki Fenerbahçe.
Çok. Her sezon olduğu gibi.
E, rotasyon kadrosu artık az kadro gibi görünmeye başladı.
Bak mesela Sabah'ın kadrosunda Mert Müldür var Osayi yerine.
Hmm.
Mesela Mert de oynayabilir.
Olabilir.
İşte Mert, Beka, Djiku, Oosterwolde defans dörtlüsü Sabah'ta.
Acaba o kadar da fazla değiştirmek mi istemedi İsmail Kartal? Hani
Mesela Mert Hakan merkez orta sahada. Yanında Fred var, İsmail yok. Cengiz Ünder. Bak bence bu kadroda Cengiz Ünder olması lazım.
hmm.
Neden? Çünkü kadroya yeni dahil etmişsin. Çok fazla maç temposu yok. Oyuncunun maç oynaması lazım. Sahaya çıkması lazım. Performans göstermesi, takıma alışması lazım. Bunu bir hazırlık maçı olarak tabii ki adlandıramayız. Ama kaybedince bir şey kaybetmeyeceğim bir maç.
Evet.
Çok büyük bir farkla kaybetmediğin sürece. O yüzden Cengiz gibi oyuncuların sahada olup Dzeko gibi oyuncuların, yaş olarak yüksek oyuncuların kenara gelip dinleneceği bir müsabaka olmasını bekliyorum. Beklentim bu. O yüzden de Cengiz Ünder muhtemelen sahada olacaktır diye düşünüyorum. Yani rotasyondan kastımız, evet rotasyon olacaktır ama o rotasyon kime dönük olacak? Dzeko tarzında bence yaşı biraz daha yüksek oyunculara dönük olması sanki daha isabetli olur gibi geliyor bana.
İrfan Can'ın son verdiği mesajı nasıl yorumladın? sekiz numarada oynadığımda kendimi daha iyi hissediyorum mesajı.
Hı hı. Gençliğine gitti bence.
Hala genç de gerçi. İşte akademide de sekizde oynamıştı. İlk Medipol, şey, Rams Başakşehir'e geldiği zaman da orada sekizde çok geri gelmişti.
Performansın yüzde elli artar diyor sekiz numarada oynarsa.
E çünkü akademik eğitimini de orada aldı. Yani oyuncunun geçmiş eğitimi de bu. O yüzden sekiz on çok oynadığı mevkiler ama özünde İrfan iyi bir sekiz numaradır. O yüzden de sekize çekildiği zaman ya da sekizde oynadığı zaman asıl aldığı eğitimi sahaya yansıtabiliyor.
Şimdi transfer çalışmaları da bir taraftan devam ediyor Fenerbahçe'de.
Evet.
Batshuayi ile yollar ayrılacak ve Morelos gelecek Taner. E, bu değişikliği nasıl değerlendiriyorsun?
Şaşırdığım bir değişiklik.
Neden?
Bu arada Morelos ismi mükemmel bir isim. Yani gol, asist vesaire hiç, kariyeri olarak mükemmel bir isim.
Kariyer olarak, evet.
Şimdi iki şaşkınlığım var. Birincisi Morelos'un bugün kadroya katılıyor olması, işte antrenmanlar vesaire takıma alışması derken on beş gün. Belki minimum on beş gün. Bak işte diğer tarafta Galatasaray'da hala sahaya sürülemeyen yeni transferler var. Şimdi burada e, Batshuayi ne veremedi de Batshuayi gönderilip yerine bir transfer ihtiyacı doğdu. Batshuayi gitmek istediyse mantıklı. Tamam, gitmek isteyen adamı durdurmamak lazım çok da fazla. İkna edebiliyorsan et. Adam da razıysa, mental olarak da tamam ben kalıyorum diyorsa et. Ama Batshuayi neyi veremedi de gönderip yerine bir transfer yapma ihtiyacı doğdu Fenerbahçe'de? Ben bu kısmı kafamda tam oturtamıyorum. Çünkü Batshuayi'nin Beşiktaş kariyerinde de yaşadığı travma buydu. Fenerbahçe kariyerinde de bence iyi bir sezon geçirmesine rağmen taraftarların ya da işte belki de teknik heyetin, belki de yönetimin, bilmiyorum artık futbol aklı olarak gözden kaçırdığı nokta, biz müsabakaları büyük oranda ülkemizde doğal olarak aslına bakarsan kameradan izliyoruz. Ve o kameranın çektiği yeri görüyoruz.
Hı hı.
Topsuz oyunda kimin ne yaptığıyla alakalı istatistiksel tablolar yayıncı kuruluşta değil hiçbir yerde yayınlanmazken böyle bir veri analizimiz olmadığı için topsuz oyunda oyuncunun oyuna katkısıyla ilgili sıfır done var elimizde. Bu yüzden de Batshuayi gibi oyun zekasıyla oynayan, sadece işi skora üretmek olmayan, koşularıyla rakibi yoran, koşularıyla savunmayı bozan, doğru yere attığı toplarla takımı etkili atağa sokan ve bu etkili ataktan kastım nedir? Biz neye bakıyoruz? Asiste gole, asist öncesi pas, o oyunu kuran gibi mantıkların içerisine çok girmediğimiz zaman Batshuayi gibi oyuncular vasat diye adlandırılıyor ülkemizde. Ama futbolu bilen teknik adamların büyük bölümü omuzunda taşıyacak seviyede Batshuayi'ye hayranlar. Çünkü oyuncunun oyuna katkısı inanılmaz fazla. Ve Fenerbahçe Batshuayi'siz oyunda üçüncü bölgeye geçişlerde problem yaşayabilir yeni transfere alışana kadar.
Peki Batshuayi Beşiktaş döneminden beri hakkında hep şu söylenen bir oyuncu. Geri planda kalmaktan hoşlanmıyor, yedek kalmaktan hoşlanmıyor. Çok duygusal bir oyuncu. Ee, yaşanan her durumdan çok etkileniyor ve şimdi e, Dzeko'nun belki de önüne geçemeyeceği gerçeğiyle yüzleşip acaba e, ben ikinci planda olacağım, bu kadar ikinci planda olacağım bir e, kadroda yer almak istemiyorum demiş olabilir mi?
Olabilir, olabilir. Siz bunu çözemediyseniz, E, bir mental koç sağlayıp da oyuncuyu bu konuda e, destekleyemediyseniz oyuncu da düşüşler yaşar mental olarak. Her insan yaşar. Yani Batshuayi da yaşar. Beşiktaş'ta da yaşadıysa Beşiktaş bunu mental anlamda psikolojik performans antrenörleriyle seanslara sokarak oyuncuyu destekleyip de çözemediyse bu da Beşiktaş'ın kaybıdır. Fenerbahçe de bu yüzden oyuncusunu kaybettiyse bu da Fenerbahçe'nin kaybıdır. Çünkü bu amatörlük. Eğer
Mesela Jesus çok rotasyon yaptığı için Batshuayi bir şekilde kendine yer buluyordu. Sakatlıklardan dolayı da çift forvet.
performans da alıyordu. Ve bur- burada da şunu düşünelim. otuz yedi yaşındaki bir Dzeko'yla sezona başlıyorsanız e, tabii ki de oyuncu hiç sakatlanmayabilirdi. Bu olabilecek bir şey. Hiç sakatlanmayabilir.
Hı hı.
Ama otuz yaş altı bir oyuncunun sakatlanma ihtimaline göre sakatlanma riskinin biraz daha fazla olduğunu herhalde herkes tahmin ediyordur. Kırmayalım masayı lütfen.
Masayı kırma.
<laughs> Lazım olur.
Benim bu kiloyla mümkün değil bunu yapmam da hadi bilemiyorum.
<laughs> Lazım olur. Ve bu noktada da e, Fenerbahçe'nin Dzeko'nun olası bir sakatlanma ihtimalini o bölgeyi bence Batshuayi ile birlikte işte yeni transfer belki de onunla da beraber başka bölgelerden pozisyon açarak devam ettirmesi gerekiyordu. Ama e, Batshuayi'yi arar Fenerbahçe. Bunu söylemem lazım.
Morelos'la ilgili bugün Hürriyet gazetesinde bir analiz vardı. Ee, teknik taktik olarak çok yetenekli, çok başarılı bir oyuncu ama e, disiplin problemleri yaşayabilen bir oyuncu olduğuna vurgu yapılmış. Ben o kadar e, araştırmadığım için çok fazla bir şey söyleyemiyorum tabii ki ama Koray Durkal imzalı bir e, analizdi Taner.
Aynen.
E, disiplin konusunda sorunlu ifadesi biraz dikkat çekici.
Ee, yani o notu almaya çalışıyorum. Disiplin kısmı.
Şeyde hemen
Büyük zorluklar onu futbol oynamaya itti. Nerede? Dis-
e, manşetin başlığın altında.
Yeten... Disiplin.
Başlığın.
Alt başlık. Hı hı. Yeteneği sorgulanacak disiplin konusunda sorunlu. Kanarya'nın bu sezon oyun oyununu... Yani disiplin konusundaki sorunları bu arada siz çözebilirsiniz. Yani en disiplinsiz adam diye gösterilen Icardi bile aslında yönetilebilir olduğunu Okan Buruk bize gösterdi.
E tabii bir evet evet. Quaresma vaktiyle.
Quaresma, Şenol Güneş gösterdi.
Evet.
Başka teknik adamlar da gösterdi.
Hı hı.
Yani bir oyuncu disiplin problemi yaşayabilir ama o disipline edecek kişi de liderdir. O lider de takımın hocası. Evet, ekrana da geldi zaten.
Heh, ekrana da getirdi arkadaşlarımız.
Koray bu detayı yazdıysa mutlaka bununla alakalı da yeterli verisi de vardır. Ve Morales'le alakalı yanılmıyorsam bir dönem Galatasaray'da da adı anılırken bu sezon değil, geçtiğimiz sezonlarda yine bu disiplin konusu gündeme gelmişti.
Şöyle şöyle bir detay daha var. Ee, Rangers formasıyla çıktığı iki yüz altmış dokuz maçta altmış altı sarı sekiz kırmızı kart görmesi endişe verici diye e, bir detay daha paylaşmış.
iki yüz altmış altıda sekiz kırmızı kart.
Evet.
kırk.
altmış altı sarı kart, sekiz kırmızı.
iki yüz altmışta kırk maçta bir kırmızı kart. Fena mı? Bence iyi.
Bilmem.
Yani sezonda bir kırmızı kart.
Evet.
<laughs> Düşününce az geliyor insana. Ama e, <laughs> bir tane çıkar canım yani.
Herkes kart görüyor mu? Şimdi düşündüm de sezon içinde acaba bütün futbolcular kırmızı kart görüyor mu diye.
Şimdi iki yüz altmış altı maçta sekiz tane kırmızı kart dediğin zaman
Bir de ikinci sarıdan, bu muhtemelen çoğu da ikinci sarıdandır şimdi. altmış altı sarı kart.
otuz otuz beş, bak otuz otuz beş maçta bir adam kırmızı kart görüyor. Yani sezon ortalaması bir kırmızı kart.
Evet.
O yüzden bana çok anormal gelmedi açıkçası sarı kart ve kırmızı kart rakamları. Ee, ama şey farklı taktiklere adapte olabiliyor olması tabii ki de önemli bir şey e, özellik bir oyuncu için. Çünkü bazı oyuncular çok statik kalabiliyorlar ve bu yüzden de e, taktik değişikliklerine zorluk yaşayabiliyorlar.
Hmm. Okudukça şimdi e, dikkat çekiyor. Rakip oyuncularla fiziksel temasa girmeyi ve hakemlerle uğraşmayı fazlasıyla seviyor. Disiplinsiz tavırları onu Premier Lig'in kapısından döndürdü demiş. Yine ilginç bir,
İşte tam adamım gelmiş ligimize. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Bizim ligimizde böyle hakemle uğraşan oyuncuyu sever, e, hakemlerimiz de sever.
tam taraftarların istediği bir profil.
Kendisiyle uğraşan oyuncuyu da direkt kırmızı kartla atarlar zaten biliyorsun.
Evet.
Bizim ligimizde böyle bir durum var. E, ama mutlaka kendisini uyaracaklardır. Yani burada Türkiye'de hakemlerin e, ikili mücadelede bile bazen kırmızı kartta çok bonkör davrandıkları ortadayken kendileriyle uğraşan oyunculara çok da tahammülleri olmayabiliyor.
Transferde son on altı gün Türkiye için Fenerbahçe'den nasıl bir hamle bekliyorsun Taner?
Hı hı. Ya Fenerbahçe'den artık Morales hamlesiyle birlikte çok da bir şey beklemiyorum.
Bir orta saha.
Emin de değilim. Artık kadro o kadar derinleşti ki ve biraz da artık bolluk dönemi yaşanıyor ki evet merkez orta saha arayışı var Fenerbahçe'de ama bunu artık biraz daha belki de ikinci plan, üçüncü plan atacak.
Hı hı.
<coughs> Ama beklenti neydi? Şimdi Avrupa'da transfer sezonu bitiyor bir Eylül.
Son gün artık, evet.
Ee, o yüzden de sadece Suudi Arabistan, Katar ve Türkiye kalacak ve birçok oyuncu açıkta kalacağı için Fenerbahçe muhtemelen bu pazardan kendisine bir merkez orta sahayı gözüne kestirmiştir. Aynı Galatasaray'ın Sergio Ramos gibi isimleri gözüne kestirdiği gibi. Bu yüzden de yani muhtemel bir fırsat transferi olmadığı sürece bir transfer yapacağını çok da beklemiyorum Fenerbahçe'nin.